Selamlar. Yarın GVG'miz başlıyor. Ben de son gün artık savunmalarım ne halde bunu göstermek için son GVG videomu çekiyorum aslında. <clears throat> Son 5. video olacak bu. Daha da çekmem diye düşünüyorum. Dediğim gibi zaten sadece kendimce mantıklı olan olabilecek şeyleri yapmaya çalışıyorum. Çok böyle rekabetçi şekilde üstünde düşündüğüm bir şey değil. Oyun üzerinde bu kadar çok düşünmüyorum yani en azından. Guild arkadaşlarım da böyle diye düşünüyorum en azından. Ben dışarıdayım. Yani dışarıdaki Defense Tower'lardayım. O yüzden onun son kısmını göstereceğim. En son işte az önce itemleri, gear'ları değiştiriyordum. Şöyle update gear yaparım. İlk önce gear'ları gösterelim. Veya takımları mı göstereyim ilk? İlk önce takımları gösterelim. <clears throat> Takım bu şekilde bu. Bunu hiç denemedim daha önce. Böyle bir takım yapmak istedim. Muhtemelen kolay geçilebilecek bir takım. Biraz zaafı var. Healer olarak Carnelian kullandığımız için normalde yavaşlatmaya yönelik bir komp olması lazım bunun ama Valderon'u denemek istiyorum artık bir yerde. Ya PvP'de olsun ya burada olsun. O yüzden böyle bir kaos takımı hazırladım. İşte Boreas ve tank olarak da şeyi koyduk. Neydi bunun adı? Baron'u koyduk. Göstereyim bir dizilimi. Bu şekilde bir dizilim yaptım. Sargak en arkada. Burada işte dediğim gibi Carnelian'ın range'ine girmiyor Sargak ama dediğim gibi zaten eğer Sargak'a ulaşabilirlerse muhtemelen kaybetmiş olacağız. Valderon'un damage'ı yerdeki unitleri Boreas'la birlikte kesmeye yeter diye düşünüyorum. Tek sıkıntı hava birimleri olabilir burada. Onu da hem Boreas hem Sargak'la engelleyebilirim diye düşündüm. Başka bir şey tarafı da işte Carnelia ölümsüzlük basıyor. İşte Baron'un ölümsüzlüğü var. Valderon'un ölümsüzlüğü var ama Carnelian can basmıyor. Öyle bir karakter yani. Sadece ölümsüzlük veriyor. Damage reduction bir de. Öyle bir sıkıntı olabilir. Onun dışında yani bilmiyorum. Denemek lazım. Böyle birisi olsa ben nasıl saldırırdım emin olamıyorum şu an. O yüzden bir denemek istedim böyle bir savunma. Hiç daha önce Valderon ve Sargak'ı GVG'de kullanmamıştım. Böyle bir şey denedim diyebilirim. Kolay bir şekilde, yani nasıl diyeyim?
Mesela çok kolay bazı savunmalar oluyor. İşte hava unitlerini unutuyorsunuz. Direkt işte iki tane Legendary hava uniti artı diğer hava unitlerine de hızlıca geçilebiliyor. Bu o kadar zayıf olacağını düşünmediğim bir comp diyeyim. Tamamdır. Bunu bir kaydetmiş olalım. Gear'lar da bu şekilde. Gear'lara göstereyim şimdi. Boreas'ta Arcana set var. Bu Lust'ta kullandığım set. Atağı biraz daha yüksek olabilir ama crit damage'a daha fazla şey yapan bir set bu. Böyle bir set. Artı 25 Twilight'ı var. Baron canı yüksek olabilir bunun da daha fazla ama en iyi gear'lar şu an bunda diyebiliriz. Pasif level 1 gözüküyor da zaten iki tane şeyine yetenek veriliyor. Yetenekleri eksik diye düşünmeyin yani. En iyi gear'larım, tank gear'larım öbür takımdaki Brokiri'de. Bu da bir düşüğü diyebiliriz. HP'si dediğim gibi 10k falan düşük normale göre. Çünkü bir tane seti defans olması lazım aynen buradaki seti. Buradaki HP de biraz düşük. Ama defansının 9k olması da güzel bir yandan. Rage gene de %19 daha yüksek olabilir tabii ki. Onun dışında 25 Bastion Ring var. Valderon'a Kov'la birlikte, Wailing Skull'la birlikte Zileto'nun setini taktım. HP'si de yüksek, atağı da yüksek, işte atak speed'i de yüksek, crit damage'i de yüksek. Güzel bir set bu. Bu Valderon'u biraz denemelik aslında. Hiç kullanmadığım için şimdi denemiş olacağız bu savaşta. Bu şekilde bir set. Sargak'ın seti en beğendiğim setim bu arada. Atak speed'i çok yüksek, crit damage'i 150, atak speed'i 350 falan. Bayağı hoş bir set. Bu da çok hoşuma gidiyor. Aslında Sargak'la Valderon'un setlerini değiştirebilirim belki. Emin değilim ama. Çünkü havadan sıkıntı yaşayacağımı düşünüyorum. O yüzden Sargak'ta kalsa daha iyi olabilir belki. Şu anlık böyle ama. Bu set daha iyi Valderon'un setine göre. Carnelian'da da Elovin'in seti var. Atak speed'i yüksek. Rage geni yüksek. Atağı da biraz işte idare eder. HP'si de 30k civarlarında bir set. İlk takım için böyle. İkinci takım şöyle gösterelim. Just line up. Bu takım da böyle. Bu takım aslında daha önceden kullandığım bir takım. Önceki GVG sezonunda böyle bir takım kullanıyordum. Sadece Maol yerine buradaki AI kullanıyordum. Ama şimdi Range'den dolayı Maol kullanacağız.
Bu takım da biraz benziyor aslında. Bunun da kötü yanı, eğer Pretus'unuz ölürse muhtemelen savunma yapamayacaksınız. Maul tek başına damage ettirmez diye düşünüyorum ama onun dışında Hollow'la birlikte Rage Gen'i çok hızlı olabilecek bir takım. Constance'ın Inspiration'la Pretus çok hızlı düşmanları indirebilir. Brokkir de dediğim gibi Hollow'la sürekli ulti basıyor. Kendi Brokkir setim de çok iyi. %80, %90 Rage Gen'i olması lazım. Böyle bir takım. Maul uzağa vurabiliyor. Brokir'imiz burada Constance'la birlikte. Constance da bir yandan can basıyor. Inspiration basmadığı zamanlarda. Hollow Rage Again. Aynı zamanda işte heal da basıyor falan. Böyle bir takım. Bunu da kaydedelim. <clears throat> İtemlerini göstereyim şimdi. Pretus'un seti bu şekilde. Bunun crit damage'ı biraz düşük ama atağı fazla. Attack speed'i de biraz fazla olması gerekenden. Crit damage'ı biraz daha yükseltebilecek bir set bulduğumda çok güzel bir Pretus'um olacak. Onun dışında zaten 4 setli Ancient'lar gelirse işte burada Def Bonus yerine Rage Again olduğunu düşünün. Burada da HP yerine Rage Again olduğunu düşünün. Çok ayrı bir boyut atlatabilir Pretus'uma. Onun dışında Constance'ım 50k HP, 15k atağı var. Attack speed'i de yüksek. Rage Again'i biraz düşük ama yapacak bir şey yok. Kendi A3 olduğu için zaten Rage Again yapıyor. Buradan da Rage Again var. Şöyle setleri bu zaten kendi exclusive'i. Buradan da Rage Again geliyor. Güzel bir Constance diyebiliriz aslında buna. 3x atak bonuslu. Atağı yüksek yani. Brokir'imin seti böyle 100k HP, 10.5k defans, %82 Rage Again. Çok güzel bir sete sahip. Baya güzel bir Brokir. A işte Awaken'ları geldiğinde biraz zor olacak bu Brokir'i geçmek diyebilirim rakipler için aslında. Buradaki atak speed'i bayağı düşükmüş. Neyse, çok önemli değil. <clears throat> Hollow'da Rage Again takılı. Atağı biraz düşük. <clears throat> Pardon. Atak speed de biraz fazla olabilir ama çok önemli değil. Zaten amaç Rage Again basması. Maul'un de Arrogance'da kullandığım set, bunun da biraz crit damage'ı düşük. Onun dışında normalde atağı yüksek. Çünkü 2x atak bonuslu. Bu seti de Warlord olduğu için burada crit damage biraz düşük kalıyor ama çok önemli değil. Atak speed'i yüksek. Yine aynı şekilde. Bu şekilde GVG'nin savaşına katılacağız. Bakalım sonuçlar ne olacak. Dediğim gibi ikinci takım zaten sürekli kullanılan bir takım. O yüzden sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum bu takımda ama bu takımı ilk defa deniyorum. Sonuçları hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.